İyi akşamlar dilerim. Az önceki bahsettiğim Şirinevler konusuna devam etmek istiyorum. Şirinevler'in önemli olmasındaki sebeplerden bir tanesi kale gibi olması. Şu konudan kale gibi olması sistem açısından. Hastane, e, psikiyatri hastanesi, e, A V M, Çocuk Esirgeme Kurumu girişi kaplayan bir sistem bölümü. Arka tarafta da Kuyumcu Kent ve e, kadın cezaevi ve bir arka tarafı sitelerin olduğu alan var, yeşillikli olan, bir arka tarafı da deniz. Arka tarafı da İstanbul'un içerisine doğru gidiyor. Yani İstanbul'un önemli işlek yerlerinde, yani iç içe. Hem işte çocuk esirgeme kurumu, hem kadın cezaevi, hem e, delilerin kaldığı hastane. Bu bölgede sefillik kurdukları zaman e, sizi çok farklı işkencelere maruz, tuta-, <clears throat> maruz tutabiliyorlar. Yani şu anda şöyle söyleyeyim, Şirinevler'de sistemimi esir etmeye çalışan bir takım var. O takımdan dolayı hani o oradan onlar, onlar insan yönetme istiyorlar şu anda. O oradaki insanlardan ya da oradaki insanlarla anlaşıp ya da oradaki insanların üzerinden. O yüzden e, sıkıntı çekiyorum anlatırken. Bu sebepten dolayı da yurt dışına yerleşip çalışma kararı aldım. E, daha sonra e, şöyle söyleyeyim. Bu bölgede sizin eğer ki sisteminize ulaşırlarsa, sizi sistem alırlarsa bir e, akıl hastanesi var. Akıl hastanesinin sistemini de bağlayıp delirtebiliyorlar sizi. Yani delirin, delirene kadar dur, durmuyorsunuz. Geceniz ve gündüzünüz bitmiyor. Çünkü e, işte e, nasıl derler işte e, psikolojik sorunları olanların, e, lösemili olanların, otistik olanların belli bir ta- şey var, güç takımı var ve bunların çoğu da akli dengesi yerinde olmadığı için sadece vücut olarak, enerji olarak size katkıda bulunabiliyorlar. Onları takımınızın içine aldığınız zaman. Ve bu bölgede bunlara yakın olduğu için bu enerji takımlarında bunları içlerine alıyorlar. Ve eğer ki siz bunların içerisine girdiyseniz normal hani hani e, sağlık problemi olmayan bir insansanız e, vücudunuzu sizi bir kere sistem yazdıktan sonra bütün her şeyinizi parçalaya parçalaya gezdiriyorlar size. Vücudunuz, yapınız, sağlığınız, aile ilişkileri gibi birçok e, sıkıntı yaşayabiliyorsunuz.
Bu sebepten dolayı işte Moskova'ya geldim ve hala ortam patlamaları ve hala insanların işte bu T. Gondii'deki hastalıktan, kedilerinden, kedilerden insanlara bulaşan hastalıktan bahsetmiştim.
Москва тут, завтра ладно, раньше, раньше.
Bunun gibi işte insanların hayvanlarla bir ortamda kimyasının karıştığı yerler var. Bunun gibi olaylardan dolayı e, bu sıkıntıları yaşayabiliyorsunuz. Ve bu hastalıklar da bunlardan dolayı çıkıyor ve devam etmeye başlıyor. Ve e, bir sürü olay oluyor. Yani işte burada mesela bu bölgede kurulan takımlar var. Bu bölgeye karşı kurulan takımlar var. İşte Samatya takımı var, Bakırköy takımı var, Şirinevler'in takımı var. Ve aralarında savaşıp adam seçerek dünyayla savaştıkları takımlar var mesela.
Нет, я спрашиваю, ты
Ee, işte bu şekilde aralarında yarış yapıyorlar ve dediğim gibi bu işte otistik çocukları, işte lösemili çocukları ve diğerlerini de kullanıyorlar. Sanırım doktorlar da işte bilmiyorum haberleri var mıdır yok mudur ama işte çünkü bazen toplum olarak olaylara bakı, bakış açısı olduğu zaman insan bazı şeyleri normal görebiliyor ama bunu sizin üzerinize yıktıkları zaman ve paylaşacak kimseniz olmadığı zaman bu sefer çok kötü. Çünkü beyniniz yanmaya başlıyor ve beyninizin yanması da kötü bir durum. Ve bu beyin yanma olayını da bir süre sonra etrafındaki insanları yönetmeye başlıyorlar. İşte bu işte operasyonlar başlıyor, siyaset başlıyor, para kazanmak başlıyor. Birçok insan bu işten para kazandığı zaman bu sefer o insanlar için legalleşmeye başlıyor bu işler.
А, привет.
Legalleşme, legalleşme işte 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 FETÖ'cü yakalama, FETÖ'cü şirket çökertme, bilmem ne, işte bir sürü olaylar oldu senelerden beri biliyorsunuz. İşte FETÖ'cü olmayanları FETÖ'cü gösterip işte olaylar çıkartma, FETÖ'cü olanları işte bir şekilde işte yakalayıp bir şeyler yapmak gibi bir sürü olaylar oldu. Tam şimdi o öyle olur böyle olur demiyorum ama birçok olaylar var. İnsanlar arasında konuştukları, insanların birbirine söyledikleri olaylar var. Hatta yani şöyle söyleyeyim. Bu Arap Baharı'nda L G B T bile devreye girdi. L G B T bile silah anlaşması yaptı diye tahmin ediyorum. Birçok ülkeyle, birçok şeyle. Anlıyorum, birçok özgürlük adına da hareket ettiler ama ya, iyi niyetlerinin çok kaçtığı yerleri de görüyorum. Okuduğum haberlerden ya da kulağıma gelen olaylardan diye bahsedebilirim. Ee, ve bunlardan kalan çar sistemleri mesela bu Arap Baharı'ndan işte bu diğer işte ülkelerden olan çar sistemleri ve bunları da gaymiş gibi kullandılar ya da gaylerle anlaşıp kullandılar. Çok pislik bir yere döndü. Ve bunların arasında otistik çocuklar da işte lösemili çocuklar da bunları da takım yaptıktan sonra iyice bitti. Abi, Şöyle söyleyeyim, bir üç dört sene kadar önce, üç sene kadar önce beynim tamamen durdu. Gelecekle alakalı hiçbir şey düşünmemeye başladım. Gelecekle alakalı hiçbir şey düşünmemeye başladım. Çünkü bütün plan, bütün programları, her şey bir ön safhada, bir ön kademede gittiği için ve ticaret ya da işte bir iş yaşantısı kuramayacak derecede oyun bağımlısı insanların arasına katıldığım için bundan dolayı böyle oldu. Ama sistemler artık battı. Yani neden battı diyorum sistemleri? Şu şekilde anlatayım size. Sistemlerin batmasındaki sebep çok fazla olayların içerisine girdiler. Uluslararası çok fazla savaşın içerisine girdiler. Çok fazla yanlı oldular. Ukrayna-Rusya savaşlarının içerisine girdiler. İşte Slav, işte şu noktayı çözemediler. Şu ayrımı görmediler bu olayların içerisine girerken. Rusya ve Ukrayna ikisi de Slav ırkı. Rusya ve Ukrayna ikisi de Slav ırkı olduğu hal olduğu için çok fazla taraf ve müdahil, <clears throat> müdahil oldular. <clears throat> Müdahil oldular olaylara ve
Дурак,
şimdi bir noktaya kadar insanların direnme noktası var, direnme gücü var. Çok fazla olaylara müdahil olmaları da olaylara yanlış açılardan ve yanlış bakış açılarıyla e, enerji boyutuyla katılmayı ve artık e, iskelet ve insan ırkı bozacak oyunları savaşlara müdahil etmeye başladılar. Yani belki kısa dönemde, kısa vadede karlı ittifak yapmış olabilirler. Ama uzun vadeye baktığın zaman, geriye dönüp baktığı zaman insanlar bu sefer görecekler kim kime nerede yardım etmiş, kim kime nerede zarar vermiş, kim kimle aslında nerede ittifakmış, kim kimle aslında nerede kuyusunu kazmış diye düşünüyorum. İyi günler diliyorum ve bu işte Laz, Kürt, Arnavut gibi takım kurup da sizi yönetmek isteyen insanlardan uzak durun. Ee, ırklara kötü bir şey söylemiyorum ama bu şekilde gruplardan uzak durmanızı tavsiye ediyorum. İyi günler diliyorum. Yeni videolarımı takip edip beğenirseniz sevinirim. İyi günler.